Mafya bir teşkilat olayıdır. Mafyanın mecliste milletvekilleri olur, bakanları olur, doktorları olur, polis müdürleri olur, her kesimden, hatta fahişeleri bile olur. Ve ben mafya olarak aslında mafya bu teşkilatlara sahip olan insanlardır mafya. Ama aslında kabadayılar halkın bağrından kopmuş ve halkın bir yakıştırmasıdır. Kabadayı sizin gibi güzide gazetecilere de derler, bir polis müdürüne de derler, adalet dağıtan bir yargıca da derler. Bu kelime yıllardır rahatsız ettiği halde yine de hizmet ve emek verdiğimiz için inanın mutluyum. Mafya hangi kabadayı nerede devletin kasalarına elini uzatmış veyahut kötü bir faaliyet göstererek bir kimsenin para karşılığında canını yakmış veya bir yerde kiralık katil olmuş ve bunlar oluşmadıktan sonra mafya, işte demin anlattığım gibi mafya bir örgüt olayıdır. Mafya vardır tabii. Devlet bankalarını soyanlar, bu fakir halkın parasını soyanlar, hileye dayalı teşkilatlar kurup bu paraları alanlar mafyadır tabii. Ama kabadayılara iftira ediliyor. Bir takım insanları gizlemek için işte göstermelik suçlu lazım olduğu zaman bilhassa olağanüstü dönemlerde, bu ara rejimlerde işte kabadayıları zincir yaparlar, birbirine bağlarlar. Kamuoyunda işte suçluları yakaladık derler. Aslında mafya teşkilatları daha evvelden uyarılırlar ve kaçması gerekenler kaçar, kalması gerekenler kalır ve Mamak'ta gördüm 15-20 kişinin dışında adamlar bir düğünde bir silah almışlar. Bir tek silah 7-8 kişinin eline geçmiş ve neticede Kayseri mafya örgütü çökertildi diyerekten 9 kişi bir silah 75 mermi, bir de Karadeniz yapısı tabir edilen bir bozuk bir silah ve adamlar sigara paraları yoktu. Neticede adalet gerçekleşti, sonunda beraat ettiler ama adamların yılları eridi.
Yani efendim siz kendinizi kabadayı olarak mı tanımlıyorsunuz?
Şimdi efendim bu bir halkın yakıştırmasıdır.
Evet.
Türkiye'de benim bildiğim 100'e yakın Kabadayı denen insanlar var. Bunlar kumarhaneciliğin dışında hiçbir kötü faaliyet göstermediler. Ben görmedim, duymadım. Ve polis kayıtlarında da istihbarat kurumları da bunu bilirler. Ülkemizde kim ne yapar bu bilinir. Yani bunu kimse saklayamaz. Saklansa bile ne kadar saklanabilir? Neticede kim ne yaparsa herkes yaptığını bilir. Ama zaman zaman